Herkese merhabalar, ben Caner Aydaş. Herkese sağlıklı, sıhhatli, güzel, keyifli, mutlu bir hafta temenni ediyorum. 46. hafta Spor Toto tahminleriyle karşınızdayım. Geçen hafta ne yaptık? Geçen hafta 9'da kaldık. Yanıldığımız maçlar El Ahly, Inter Miami maçı, burada 1-2 olur dedik ama 0 bitti. Palmeiras Porto maçında Porto'nun kazanmasını bekliyordum ama bu da yine 0-0 sona erdi. Kupion Tampere maçında Kupion'un içeride hata yapmayacağını düşünüyordum ki yani normal şartlarda hata yapmaması lazımdı. Lig ikincisi, oynadığı takım ligdeki vasat takımlarından birisi ama bizi buldu. Deplasman takımı 3-0 mağlup etti. Swansea City Anyang maçında yine Anyang'ın deplasmanda galibiyeti vardı. Bu da bence büyük bir sürprizdi. Niigata Yokohama Marinos maçında 0 bekliyorduk ve 1 oldu. Aslında bazı maçlarda 1 ve 0 diye de önermiştik ama ben şu anda kendi kuponuma göre yorumluyorum. Ve Shizumi Gamba Osaka maçında yine 1-2 olabilir diye düşünüyorduk ama 0 oldu. Diğer maçlar geldi. 15 bilen bir kişi var. Onun haricinde yine önümüzdeki hafta muhtemelen daha büyük bir ikramiye olacak diye düşünüyorum. Tabii yaz ayları olduğu için de çok yüksek oynayan yok anladığım kadarıyla. Çünkü ikramiye miktarı da sanırım 10 milyon falan civarındaydı. Yani normalde daha yüksek olması gerekiyordu. Şimdi bu hafta tabii yine birbirinden zorlu maçlar var. Hemen ilk maçla başlayalım ama maçlara geçmeden önce öncelikle bir teşekkür ederim. Geçen hafta sizlere aslında bu kanalla alakalı projemi söylemiştim. 2019'dan beri, 18'den hatta 19'dan beri Türk Eğitim Vakfı'nda öğrenci okutmaya çalıştığımı söylemiştim. Bu kanalın geliriyle eğer bir gelir elde edeceksek ki etmeye çalışıyorum. Eğer olacaksa orada öğrenci okuttuğumu söylemiştim ve böyle bir çağrı yapmıştım. Eğer bütçenizden, gönlünüzden koparsa destek olabilirsiniz. Çok sağ olsun yaklaşık 2600-2700 kişi izlemiş ama 3 kişi bu konuda büyük bir özveride bulunmuş. Öncelikle onlara bir teşekkür ederim. Sevgili Murat Ömür sağ olsun gönlünden kopmuş ve göndermiş. Çok teşekkür ederim. Videonun hemen altında teşekkürler bölümü var. Oraya bastığınız zaman sizler de yapabilirsiniz. Sertaç Çelik yine gönlünden kopmuş ve göndermiş. Çok teşekkür ederim. Ve Cemil Köseoğlu yine, Cem Köseoğlu özür dilerim. Yine sağ olsun bize teşekkür etmiş. İsmini unuttuğum yok bildiğim kadarıyla ama 3 kişiye ayrıca teşekkür ederim. 2600'de 3 kişi gayet başarılı bence. <laughs> Neyse çok bir şey söylemeyeyim ama gönlünden kopan, gönderen dinleyicilerimize teşekkür ederim. Diğerlerine de bir şey söylemiyorum. Ama destek olmak isterseniz bu şekilde destek olabilirsiniz. Peki bu hafta gelelim. Benfica Auckland City mücadelesinde Bayern Münih dün 10-0 mağlup etti ki beklediğimiz bir galibiyetti zaten. Herhalde hiç kimse tam tersini düşünmüyordu. Çok farklı bir galibiyete imza attı. Benfica'nın da benzer bir tarife uygulayacağını düşünüyorum. Sebebi de Auckland City, evet Yeni Zelanda takımı. İşlerinde terzisi var, öğretmeni var, öğrencisi var. İşte farklı işlerle uğraşan insanlar var ve çalıştığı profesyonel işlerinden yıllık izin alaraktan gelmişler buraya.
Bu da ayrı bir konu tabii. Trajikomik bir konu. Takımın bütçesi 4,5 milyon dolar. Buraya katılım parası 6,5 ya da 6 milyon dolar. Yani takımın total bütçesinden daha büyük bir ikramiye almışlar. Onlar için belki de ömür boyu hayallerini kurmayacakları bir ödül. Tabii ki burada eğleneceklerdir. Bütün maçlarda yenileceklerdir. Çünkü gerçekten hani bir şuradan video çektiğimiz stüdyonun etrafındaki dükkanlardan 11 kişi çıkarsak herhalde biz de bu kadar oynarız. Öyle tahmin ediyorum. Hani yaşlarımız 45 bile olsa malum biz futbol ülkesiyiz biliyorsunuz. Herkes doğarken bir şekilde bir futbol genetiğine sahip. Herkes bir yerden anlar yani. Auckland City kadar oynarız diye tahmin ediyorum. Biraz idman yaparsak başımıza da bir teknik direktör olur. Sevgili Yılmaz hocamız gelir ve bir anda bizi orada Auckland City ile başa baş oynatır diye tahmin ediyorum. Benfica'nın hata yapmayacağını düşünüyorum. Çok geyik yaptım, daha fazla yapmayayım. Flamengo Chelsea mücadelesinde zorlu bir mücadele olacak ama tabii Avrupa takımlarının Brezilya ve Arjantin ya da Uzak Doğu takımlarına karşı daha iyi kadroları var. Önemli oyuncular genelde bu takımlarda oynuyor. Haliyle Chelsea'nin kazanması abartı olmayacaktır ama yanına bir sıfır da ekleyin bence. Brezilya takımı bence kazanamaz. Chelsea yenilmez bu mücadelede çünkü gerçekten iyi bir kadrosu var. Ayrıca Avrupa takımları bu turnuvayı çok önemsiyor. Sebebi de turnuvayı kazanan takımlar yaklaşık 130 milyon dolara yakın bir para alıyor. Kazanan takımdan bahsediyorum. Yarı finali, çeyrek finali her tur atladıkça çok ciddi para ödülü var. Yani şöyle düşünün, yarı finale geldiğiniz zaman 60 milyon dolara yakın bir para cebinize koyuyorsunuz. Elde ettiğiniz başarılar hariç, yani aldığınız galibiyetler, beraberlikler vesaire hariç çok ciddi bir para elde etmiş olacaksınız. O yüzden herkes önemsiyor. Avrupa kulüpleri özellikle çok fazla önemsiyor. Los Angeles Tunis mücadelesi. Burada da ev sahibinin, yani ev sahibi Los Angeles geçiyor. Baktığımız zaman sert bir mücadele olabilir. Bir galip çıkmayabilir bu mücadelede. Bu hafta çok tek vereceğim size. O yüzden bütçe küçük olacak. Ama bu mücadele bence 1-2'den ziyade 1-0 olur diye düşünüyorum. Yine de hani bu mücadelede Los Angeles'ın yenilmemesini bekliyorum. Bence daha iyi takım. Bayern Münih Boca Juniors mücadelesi. Bayern Münih'i gördük. Auckland City karşısında ya da Auckland FC yok, City karşısında farklı bir galibiyete imza attı. Hoca özellikle ikinci yarıda birçok oynamayan oyuncuya şans verdi. Burada da aslında o maçta yine ikinci yarıda dinlendirdiği oyuncuları, önemli oyuncuları yine kadroya sürecektir. Zor bir maç olur ama ben Bayern Münih'in kazanmasını bekliyorum. Yine Boca'ya göre daha güçlü bir takım. Yanına sıfır ekler miyiz? Bence hakkımızı bu mücadeleden yana kullanmayalım diyorum. Mamel Borussia Dortmund mücadelesi. Burada da Dortmund'un yine hep söylüyorum ama tekrara düşeceğim gibi olacak. Avrupa takımlarının turnuvayı ne kadar önemsediğini söylemiştim. Dortmund da bunlardan birisi. Rakibine göre daha güçlü. Sürpriz olur mu? Ben çok şans vermiyorum. Ya Dortmund biraz ciddiye alırsa ki alacaklardır. Burada kazanıp yollarına devam ederler ve maç sonu 2 diyelim. Sadece 2 tercihinde bulunalım. Inter Urawa Red mücadelesi 6. mücadele. Burada da Inter tabii ilk mücadelesini oynayacak ama ikinci mücadelesi olacak bu. Yine kazanmaya yakın gözüküyor. Kadro olarak daha iyi bir kadro.
Yeni bir teknik direktörü geldi. Urawa Red karşısında bence zorlansalar da kazanmaları muhtemel gözüküyor. Burada da yine tercihim sadece 1 olacak. Buraya kadar izlediyseniz like atarsanız çok çok sevinirim sevgili dostlar. Yine burada söyleyeyim. Sonraki videodan önce söyleyeyim. Eğer bana destek olmak isterseniz, projeme destek olmak isterseniz videonun hemen altında teşekkür bölümü var. Oradan girip gönlünüze göre, bütçenize göre çok komik rakamlar bence 20 TL, 40 TL, 55 TL neyse artık. Ama eğer gönlünüzden koparsa en azından eğitim projeme destek olabilirsiniz. Peki Fluminense Ulsan Hora mücadelesi bir Brezilya takımıyla Uzak Doğu takımı oynuyor. Burada tabii Brezilya takımının bence daha iyi olduğunu düşünüyorum ama yine de yanına bir 0 ekledim. Yani Fluminense bence yenilmez. Ciddiye alacaklardır. Başa baş bir mücadele olabilir. Yani maç sonunda bir 0 da çıkabilir. Ben Ulsan'ın kazanmasını beklemiyorum. Fluminense daha iyi bir takım bana göre. Daha iyi oyuncuları var ve bu turnuvada da mutlaka iyi bir derece elde etmek isteyeceklerdir. River Plate Monterrey mücadelesi. Burada da River Plate'ten yanayım. Bence daha güçlü bir kadrosu var Meksika takımına karşı ve daha sert birlikte mücadele ediyor. Yine de bütçeniz varsa bu maçı kapatabilirsiniz. Az önce söylediğim Fluminense Ulsan Hora maçını da eğer bütçeniz varsa kapatabilirsiniz. Ama bütçeniz yoksa 1-0 ideal gibi gözüküyor. River Plate Monterrey mücadelesinde de ben 1 ve 0'dan yana bir tercihte bulunacağım sevgili dostlar. Juventus Wydad mücadelesinde Juventus yine bu sene iddialı bir kadro kurmaya çalışıyor. İtalya Ligi'nde şampiyonluğu hedefleyecek bir kadro kurmaya çalışıyor. Bugün gelmeden önceki birazdan yayına da gideceğim. Yayında da konuşacağım. Kenan'la da sözleşme yenilemek istiyorlar. Sözleşmesini uzatmak istiyorlar. Satmayacaklar. Belli ki yine güçlü bir kadroyla yollarına devam edecekler. Wydad karşısında kazanırlar. Zaten turnuvaya da çok güçlü bir kadroyla gittiler. Bence orada kendini de göstermeye çalışan, yine kadroda tutunmaya çalışan birçok oyuncu var. Juventus kazanır. Yine birden yana bir tercihte bulunacağım. Dediğim gibi biraz fazla tek bahis, daha doğrusu tercih olacak, bilginiz olsun. Ve 10. mücadele Real Madrid Pachuca mücadelesi. Madrid yeni teknik direktörüyle beraber tabi yeni bir oyun formasyonu, yeni oyuncularla beraber bakalım bu sene hem La Liga'da hem de Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olabilecek mi? Ki olmasını da istiyorum açıkçası. Ne kadar sevmesem de hem Arda hem de Xabi Alonso orada olunca haliyle biraz artık o eski duygularım da kalmadı. Çünkü daha sempatiyle bakmaya başladım. İyi oyuncular haricinde, yani oradaki oyuncular haricinde hem kendi oyuncumuz orada hem de sevdiğim, yıllardır izlediğim, hayranlıkla izlediğim Xabi Alonso'nun teknik direktörü olması tabii beni de meraklandırıyor. Nasıl bir oyun formasyonu, nasıl başarılar elde edecek ya da başarılı olacak mı? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Madrid'in kazanması sürpriz olmaz sevgili dostlar. Birden yana bir tercihte bulunalım. Tam burada 5 maçımız kaldı. Kısa kısa hemen devam edeceğim. İddaa tahminlerimi merak eden dostlarımız da katıl bölümünde hemen YouTube, daha doğrusu abone olun yanında hemen katıl bölümü var. Oraya basarsanız sizin için bahislerimi önerdiğim kanala gelmiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Yine bu yayında da hatırlatalım. Salzburg El Hilal mücadelesi. Yani burada aslında Salzburg tabii kazanabilir ama El Hilal de fena bir takım değil. Ben kendi Toto kuponumda kapattım sevgili dostlar. Bu maçta bir sürpriz bekliyorum. Bir beraberlik çıkabilir. El Hilal kazanabilir. Salzburg kazanabilir. O yüzden tercihim 1-0-2 olacak. Zaten birazdan da ne kadar tuttuğunu söyleyeceğim Toto kuponumu. Manchester City El Ain mücadelesi. Bu da aslında City'nin ikinci mücadelesi olacak ve kazanmaya çok yakın gözüküyor. City hata yapmaz bence bu tarz maçlarda. Arada uçurum güç farkı var. Onlar da 4-5 yeni oyuncu aldılar. Çok da iyi oyuncu aldılar. Bu sene de şampiyonluğun en büyük adayı olduklarını, adaylarından biri olduklarını yine muhtemelen izleyip göreceğiz bu turnuvadan başlayaraktan. Ve önemli konulardan bir tanesi City için de bilginiz olsun. Sadece söyleyeyim burada. Belki ilk siz bileceksiniz ya da duyan dinleyicilerimiz, dostlarımız vardır. Klopp zamanında Klopp'un yardımcılığını yapan iki kişiyi teknik ekibine kattı. Yani Klopp'un teknik ekibinde olan iki profesyoneli City, Guardiola kendi teknik ekibine ekledi. Bu şu demek aslında City'nin oyun yapısının değişeceğini gösteriyor. Belki bu sene birçok maçta eski Klopp zamanındaki Liverpool'a benzer bir oyun yapısı City'den izleyebiliriz. Yani pasla oynayan, sürekli pas yapan Liverpool'dan ziyade daha geçiş hücumları da deneyebilen bir City izleyebiliriz. İlk ışığını da bu turnuvada yakabilir. Hep beraber bekleyip göreceğiz. El Ain karşısında kazanırlar. Rahat kazanırlar. Bence burada yine birden yana bir tercihte bulunalım ve Atletico Madrid Botafogo mücadelesi. Bu maçı yorumlamamıştık bir önceki videoda. Yazan dostlarımıza yazdım ben de mesajlarını karşı. Herkese de bu arada mesaj yazıyorum. Makul olduğu sürece herkese yanıt vermeye çalışıyorum. Atletico Madrid bence büyük hayal kırıklığı yaşadı Paris karşısında. Yaşattı ve yaşadı. Öncelikle karşılıklı gol var olmasını bekliyorduk ama hiçbir varlık gösteremediler. Net pozisyona giremediler. Ve son Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu karşısında bence kötü oynadılar. Yani o kadronun hakkı bence bu oyun değil. Nitekim 4-0 yenildiler. Kırmızı kart gören oyuncuları da vardı. Lenglet sanırım kırmızı kart görmüştü itirazdan dolayı. Hakem de berbattı bu arada, Roman hakem. O hakemi hatırlarsanız Çekya, Türkiye Avrupa Şampiyonası grup maçında izlemiştik Roman hakemi ve son olarak da Şampiyonlar Ligi finalinde yine izlemiştik ama sanırsam ve aldığım duyumlar falan değil, sanırsam kendi fikrim, kendi düşüncem beni bağlar. Bir Paris hayranlığı var ya da ileride Paris yönetiminde yer alabilir. Yani Paris'te oyuncular yapınca beyler sakin. Atletico Madrid yapınca hop sarı kart, yani ayıptır, günahtır yani. Bu arada Atletico Madrid'i Taraftarı falan değilim ama daha adaletli maç yönetmesini bekliyordum. Kötü bir hakem Kovac, kötü bir hakem ama maalesef UEFA sürekli bir yamayla süsleyerek devam ediyor. Şimdi de burada yine karşıma çıkardı. Atletico Madrid'de oyunculara kredi kartını çıkarır gibi, bankamatik kartı gibi maşallah sarı kart çıkarırken Paris'te oyuncular nedense o sarı kartlardan nasibini almadı. İlginç bir istatistik vereyim. Dakika 60 falandı, 64 falandı ya da 67 idi bilemem ama yani maçın 3'te 2'si bölümün 12 faul vardı. 8 sarı kart vardı. Yani el insaf ya, bu 8 sarı kartın 6'sı ya da 7'si Atletico Madrid'ti. Yani o sarı kartları göstermese de Paris Atletico'yu yenecekti. Bu başka bir konu ama yani bu kadar mı taraflı maç yönetilir? Gerçekten ilginç. Ya da bana öyle geldi ki ben taraf olmayı çok seven bir insan değilim ama gördüğüm kadarıyla kötü bir hakem yönetimiydi. Umarım bir daha da karşılaşmayız bir süre. Seattle Sounders Paris mücadelesi. Atletico Madrid bu arada kazanır Botafogo karşısında. Bunu unutmadan <laughs> söyleyeyim. İkinci Botafogo maçını yine unutmayacağım. İlk şeyde atlamışız. Seattle Sounders yönetmende sağ olsun. Ağzı var dili yok, hiç hatırlatmıyor. Seattle Sounders Paris Saint Germain mücadelesi. Yani Paris'i çok konuşmaya gerek yok. Muazzam oynuyorlar, kazanırlar diyelim. Ve son mücadele Inter Miami Palmeiras mücadelesi 1-0-2 diyorum. Kolaycılığa kaçıyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar kolay bahisleri, tahminleri vermek. Şimdi sevgili dostlar, şu anda sizlere önerdiğim ve konuştuğum 1-0, işte 0-2, 1-0-2 neyse 1-2 vesaire hepsinin toplamı 1440 TL. Bunlardan keserseniz, yani iki tanesini keserseniz zaten belki bütçenize göre daha da düşebilir. Ama gayet makul oldu bence birçok maç tek gözüküyor. Peki izleyen herkese teşekkür ederim. Mesaj gönderen herkese teşekkür ederim. Teşekkür yoluyla katkıda bulunan 3 dostumuza teşekkür ederim. 2600'de 3 gayet büyük başarıdır. Herkese teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sizin için çalışmaya devam.